Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugünkü sürprizimiz. Acaba ne? Dediler ki e, şöyle eski bir ev olsun. Ama büyük olsun konak gibi. Renge renk olsun. Renk renk odalar olsun böyle. Dışarıdan içeriden renkli renkli bir şey olsun. Ya dedim sizi bir kızacağım. Hemen dedim işe koyuluyorum. E, bir adet bir desem kocaman mı desem rengarenk bir ev yaptım. Böyle iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz odası var. Sarı, kırmızı, pembe, mavi, beyaz, yeşil, turuncu, gül kurusu, renk renk. Güzel bir bahçesi isteşemeleri. Apayrı, rengarenk, siyahlı, beyazlı, mavi, kırmızı, yeşil, sarı, renk renk. Her renkten var. Önce dışarıdan bir bakalım şöyle bir. Ooo sobalarımız yanıyor. Çatılarımız çok güzel. bayağı da büyük. Triplex mi desem, dubleks mi desem. Hepsini desem olur. Bakalım. Vay vay. Çok güzel be. Renk renk. İnsanın içi açılıyor. Perdeler var. Yeşil, sarı, mavi, kırmızı. Sonra tekrar mavi, kırmızı. Renk renk. Bahçesinde çiçekler. dört tane soba yanıyor içeride. Oo, misafirler bile var. Buradakiler değişik. Ahçılar. Çiftçiler. Ha. Bir burada giriş var. Bir de burada kapısı var. Ha, değişik. Hanginden girelim? Buradan girelim bakalım. Aha. Çiftçiler kaçılara bir şey bakıyor. Aha. Bizim toplamışlar galiba. Ooo kapılar var. Bakalım bakalım. de pembe mavi kitaplar var. Ha. Asmanenin karşısında. Ha. Önce alt katı bir gezelim. Ha burada lavabolar falan var. Ha. Bu lazım. Ha. ha. ha nerede bir yerde su var. Mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Burada. Ha. Ha. Koymayı unutmuşlar da. Doldurdum evet. あっ、バタラファドールでカップダーシュ。おお <Ha. S 2> <Ha. S 2>。おお。お ışığında 3 kişilik yatak var. Çocuklar herhalde. Oradan dışarı çıkabiliyor. Oradan ah. üst kata bakalım. Ooo üst katta renk renk. Ah. Buradan sinema ve karakol göz. Tablolar var. Sehpa. Resimler. Bu tarafta bir oda var. Daha burada yapılacak yerler var. Ooo kocaman bir tablo var duvarda. kişilik yatak da burada var. Bunlar odaları paylaşıyor galiba. Ha, burada oturma kısmı var. Buradan yine üst kata çıkılıyor. Ama önce şey, şu odaya da bir bakalım. Oo, burada da. Bayağı büyük. Bir sürü insanın kalabileceği yerler var. Hmm, burada gökdelen de gözüküyor. Yüksek olan bina. Ağaçlar falan. Çiçekler. Ha. Ha. Bir üst katı çıkalım. Burası da rengarenk. Tabu i̇şte koma yeri falan var. Aa. Burası da bir üst kat. Ha. sağ gözüküyor. Ha. Ha. Gayet güzel, geniş. Renkli bir sürü odası var. Buradaki renklerde sarı, beyaz, duvarlar ha. pembe gibi. Ha. tablolar var, ışıklandırma var. Bence hoş bir tema olmuş. Hoşuma gitti. <laughs> ben Vedat. Kanalıma abone olursanız <laughs> teşekkür ederim. Beğenirseniz dokun alın. Ben geldim. Ederin bir şeyler olursa yazabilirsiniz. Önerilerinizi falan

Helal açıdan hoşuma gitti. Siz beğendiniz mi? Dış camlarda korumalar var. Yani bir, bir sürü aile görülür. Sinemaya yakın. Ha. Hanımlar bir şey zor. Çünkü cam bir sürü var.